Burada Cenab-ı Hak diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bir başka ifadeyle ey iman ettim diyenler. Bir başka ifadeyle ey kendilerine iman nasip olanlar. Bir başka ifadeyle ey iman şerefiyle şereflenenler. Bak ne kadar güzel ifadeler. Bunların hepsi bir sevgi ifadesi. Yani Rabbimiz bizi muhatap alıyor. Rabbimiz sadece ve sadece müminleri ifade ediyor. İfa, efendim muhatap alıyor. Kendisine iman edenleri muhatap alıyor. Rabbimizin muhatabı, Rabbimizle muhatap olmuşuz yani. Allah bizi muhatap kabul etmiş yani. Nice insanlar var bizi muhatap almıyor. Değil mi? Nice insanlar var. Nice zenginler var. Böyle yanına yaklaşılmıyor. Muhatap kabul etmiyor bizi kendisine ama Allah Azze ve Celle kainatı yaratan, kainatın sahibi, hakimi olan Allah bizi muhatap alıyor. Ne kadar büyük bir devlet. Ne kadar büyük bir servet. Güzel kardeşlerim, her zaman söylüyorum. İman herkese nasip olmaz. Anlatabiliyor muyum? İman herkese nasip olmaz. Çünkü Allah sevdiklerine iman nasip eder. Bu cümlemi iyi dinleyin ha. Allah sevdiklerine iman nasip eder. Allah sevmediklerine iman nasip etmez. Anlatabiliyor muyum? Bakın ne kadar güzel. Dünyada sekiz buçuk milyara yakın insan var. Sekiz buçuk milyar insan içerisinde Allah bizi sevmiş, Allah bizi seçmiş ve Allah bize iman nasip etmiş. Bundan daha büyük devlet olur mu? Bundan daha büyük servet olur mu? En büyük nimet iman nimeti. Hani derler bazıları en büyük nimet sağlık nimeti. Ya güzel kardeşim, sağlığın, sıhhatin yerinde olsa da iman yoksa ne olacak bu sağlığın, sıhhatin kıymeti? Hiçbir şey ifade etmiyor ki. Zengin olmuşsun, ne işe yarar ki? Hiçbir ifade etmiyor ki. Hangi makamda, hangi mevkide olmuş olursan olsun iman yoksa hiçbir şey ifade etmez güzel kardeşim. Onun için iman en büyük servet, en büyük nimet, en büyük devlet ve bizi kurtaracak olan imandır. İmandır o cevherdir ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan yürek sinede büyüktür diyor bir Allah dostu.
Allah imanımızı kamil eylesin. Allah imanımızı güçlü ve kuvvetli eylesin. Rabbimizin razı olduğu bir imanı hepimize nasip eylesin. Güzel kardeşlerim. Onun için iman bir nasip işi. Bakın peygamberi gördüğü halde iman edenler var. Kendilerine iman nasip olanlar var. Peygamberi gördüğü halde kendilerine iman nasip olmamış nasipsizler var. Ama biz de peygamberi görmeden peygambere iman etmişiz. Bu en büyük iman güzel kardeşlerim. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi tevhidi tedrisatında getirmiş, yetiştirmiş olduğu öğrencilerine soruyor. Sahabe-i kirama soruyor. Diyor ki, ey benim ashabım, ey benim arkadaşlarım diyor. Sizce en hayran olunması gereken iman hangi imandır? Hangi imana hayretle bakılır, hayran olunur? Şimdi şöyle düşünelim. Bir şeyi gördük. O gördüğümüz şeye hayranlığımızı ifade etmek, etmek için ne deriz? Allah Allah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah deriz değil mi? Hayranlığımızı ifade etmemizi gösteririz. Efendimiz soruyor. Yani kamuoyu yoklaması yapıyor aslında. Kamuoyu yoklaması yapıyor. Kamuoyu yoklaması bugün neden yapılır? Genellikle bu seçim dönemlerinde yapılır. Hangi parti daha fazla oy alacak? Sen hangi partiyi destekliyorsun? Bunun hakkında ne düşünüyorsun diye yoklama yapılır değil mi? Efendimiz de sahabe-i kiram Efendimiz'e yoklama yapıyor yani. Ey benim arkadaşlarım, ey benim sahabem, sizce en hayran olunması gereken iman hangi imandır? Güzel kardeşlerim, şu burada olduğumuz müddetçe, şu yarım saatlik zaman müddetince şu zihnimizi, beynimizi dışarıyı düşünmekten, dışarıyı düşünmekle zihnimizi meşgul etmeyelim. Bir şey anlatacağım, iyi dinleyelim burayı. Yani dünyanın gürültüsünü bırakalım, kavgasını bırakalım, çekini, senedini, alışveriş, her şeyi bırakalım şöyle. Rabbimizin huzuruna geldik. Burada bir şey konuşuluyor, hem de çok güzel bir şeye temas etmek istiyorum. Onun için dünya meşgalesini şöyle elimizin tersiyle şöyle dışarıya bir atalım inşallah. Diyor ki, ey benim arkadaşlarım, sizce en hayran olunması gereken iman hangi imandır?
Sahabeyi soruyor. Birisi diyor ki, Ya Resulallah, bence, bence en hayretle dolu bir iman, hayretle bakılması gereken bir iman, meleklerin imanıdır. Meleklerin imanına hayran olunur. Yani ona hayretle bakılır diyor. Efendimiz diyor ki hayır diyor. Hayır. Neden? Neden diyor? Meleklerin imanına neden hayran olunsun ki? Sürekli Allah'la beraberler. Değil mi? Sürekli Allah'la beraberler. Sürekli onlar Allah'ı zikrediyorlar. Sürekli onlar Allah'ı anıyorlar. Sürekli onlar Allah'la beraberler sürekli. Onlar iman etmeyeceklerse kim iman edecek diyor. Hayır diyor. Bir başkası diyor ki, Ya Resulallah, bence en hayran olunması gereken, iyi dinleyelim kardeşlerim, iyi dinleyelim. Bence en hayran olunması gereken iman peygamberlerin imanıdır diyor. Peygamberlerin imanına hayran olunur diyor. Sahabeden birisi, Efendimiz diyor ki, yahu diyor, neden? Neden peygamberlerin imanına hayran olunsun ki? Allah'ın emri, vahiy onlara geliyor ya. Allah'ın emri olan, Allah'ın emirleri ona geliyor, onlara geliyor. Cebrail vasıtasıyla onlara geliyor. Onlar iman etmeyecekler de kim iman edecek? Değil mi? O da değil diyor. Bir başkası diyor ki, Ya Resulallah, bizce en hayran olunması gereken iman bizlerin imanıdır diyor. Bizlerin imanına hayran olunur deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, ya arkadaşlar diyor, ya ben sizinle beraberim diyor. Ben sizin aranızdayım. Ben sizinle beraberim. Bak beraber sohbet ediyoruz. Beraber ibadet ediyoruz. Beraber dua ediyoruz. Beraber namaz kılıyoruz. Beraber efendim günümüzün ifadesiyle anlatayım, çayımızı kahvemizi içiyoruz. Sohbet ediyoruz beraber. Beni görüyorsunuz, aranızdayım ben. Siz iman etmeyeceksiniz de kim iman edecek diyor. Hayır. Hayır. Çünkü peygamberi görüp de peygamberi görüp de iman edene ne denir? Sahabe denir değil mi? Peygamberi görüp de iman edene sahabe denir. Peygamberi gördüğü halde iman etmeyene ne denir? Kafir denir, kafir. Nasipsizler var. Peygamberi gördüğü halde iman etmeyen nasipsizler var.
Peygamberin öz amcası olduğu halde iman etmeyen vasipsizler var. Hatırlıyor musun? Kimdir o? Hepiniz biliyorsunuz. Ebu Leheb. Ebu Leheb. Nedir? Ebu baba demek. Leheb ateş demek. Ateşin babası. İman etmiyor. Bir gün, bir gün Peygamber Efendimiz böyle artık aşikara dini mübini İslam'ı yayacak artık. Yani gizli emirler.